Arkadaşlar şimdi yayınladım. Şimdi koydum, altta hatta bir yazı geldi. Şimdi kapattım. Şimdi bir daha video başladım. Bir Hunger Games daha atalım bakalım. Çünkü bir lag oldu. Ne oldu? Bir lag oldu. Ne olacak başka? Ne. Ya VIP gitti, VIP'i döveceğiz. Kardeş VIP'i döveceğim ben. Ne olana kadar ben de şu videoyu atayım bari. Size de göstermiş olurum. Mavizene giriyoruz. Dur. Şuraya. Ya hangi video? Buraya Minecraft P Hunger Games yazıyoruz. Ya yanlış yere yazdık ha. Hiç de söylemiyor. Minecraft Hunger Games P E. Yükle direkt, açıklamayı boşver. Orada şunu sileyim. Başladı mı ki bu? Kaç dakika varmış? Orada başlamamış. İyi. Onu şuraya şimdi video şunu sileyim. Şunu yayınladım. Şunu sil. Bu ne videosuymuş?
Arkadaşlar ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games serisine başlayacağız.
Ha, bu da demin bir çekmiştim. Aa, olmamıştı. O video. Tamam biz. Lan oğlum başlamış bile le. Ha başlamamış. Go skill dedim. Başlamamış. O zaman başlayacak. 4, 3, 2, 1, go. Çok bir şey çıkmadı. Yemek var, alalım.
Şöyle giyelim. Fakir üstü. Evet, gold daha iyi ama gold da iyi yani. Zengin üstü, fakir üstü. Burada chest light. Laga bak laga. Şu lag görüyorsunuz mu? Evet. İşte ellere girelim. Lag oldu ben. Ta nereye gitti? Ne burada şey var mı? Kapa şunu ya. Şimdi he. Böylesi daha iyi şimdilik evlerde gezerken. O zaman açalım ya. Burada creative'e geçtiğiniz zaman direkt oyundan atılıyorsunuz. Açın. Bir duraydın la. Heh. Burada chest var mı? Chest yok. Buradan yukarı çıkalım. Burada ne vardı beni yukarı çıkarttı? Şu gold block için mi? Burada başka yok yani. Ha, inemiyoruz da. Evet, inemiyoruz, burada kaldık. Dur bakalım. Bir kılıç bulamadık, tehlikedeyiz. Bu arada açalım şunu. Şimdi bir kılıç bulmaya. Ya lag yap. Ne lag ya? Bak siz ne güzel. Geri at. Tan. Hı. Güzel. Bak. Lag oluyor.
Üç ekmek aldık. Şunları da alalım. Taş kılıcı şuraya, şunu şuraya, şunu. Lan taş kılıç. Lag, ya laga bak. Oo. Bunu da buraya koyarız. Lan şunu al şunu. Kimse yok mu bu arada? Ya bak lag. Ben bunun yüzünden öleceğim kesin. Ya bu ne ya? Ya oynamıyorum, bırakıyorum ya. Bu nedir ya? Nasıl can kaybettim acaba? Biri bana bunu söylesin. Ya lagın. Adam dopli dopli. Kardeş gelsene sen buraya. Sen istersin kırk çare. Derdin. Anam bu da. Bu da hack. Bu da hack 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 hack. Kaçın kaçın kaçın, bu da hack. Elinde iron kılıç var. Abi lag yüzünden öleceğim ya. Bu ne ya? Ne kadar ballı bu ya. Abi lagın var ya, lagın. Tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Bu ne ya? Oynamıyorum, bırak. Gidiyorum ya. Gidiyorum ben.